Merhaba Dijital Evren TV izleyicileri. Birçok konuda bilgi vermeye çalışıyoruz. Bugünkü konumuz bana çok soru geldi bu konuda. Letgo'da kişiye nasıl yorum yapabilirim ve puan verebilirim? Şimdi Letgo'ya girdik. Girişimizi yaptık. Ürünümüzü de aldık. Satıcılara ve alıcılara alışveriş tamamladıktan sonra puan verip haklarına değerlendirme yorumu ancak öyle yazabiliriz. Şöyle yapıyoruz. Satış yaptığınız birine değerlendirme puan vermek için lütfen satmış olduğun ürüne gidiyorsun. Satıldı olarak işaretleyip kime sattığını seçiyorsun. Yıldızlara basarak kullanıcı olan deneyimine puan veriyorsun. Deneyimin ve etkileşim hakkında görüşlerini yazıyorsun. Kaydetmek için de değerlendirmeyi yayına düğmesine basıp sonra da kaydediyorsun. Diyelim ki başkası satın aldığını değerlendirecek. O zaman da kendisinden bir şey satın aldığın birine değerlendirme puan vermek için satıcı seni değerlendirdikten sonra hakkında yaptığı değerlendirmeye gidiyorsun. Sağ üst köşede 3 nokta, yani şunun gibi 3 noktayı görüyorsun. Kullanıcı değerlendire tıkla diyorsun. Yıldızlara basarak kullanıcıya olan deneyimine puan veriyorsun. Deneyim ve etkileşim hakkında görüşlerini yazıyorsun. Kaydetmek için değerlendirme yayınla düğmesine bas ve olay bitmiştir. Aynı adımları izleyerek istediğin zaman verdiğin puanı ve yazmış olduğun yorumu değiştirebilir. Değişiklikleri tamamlandığında değerlendirmeyi yayınla düğmesine basabilirsiniz. Letgo web sitesi üzerinden kullanıcılara değerlendirmeyeceğini hatırlatırız. Bu özellik sadece Android ve iOS uygulaması için mevcuttur. Ayrıca diyelim ki sizin hakkınızda yanlış bir yorum yazıldı. O zaman şöyle yapıyoruz. Buradan diyelim ki Letgo'yu arıyoruz. Letgo zaten direkt çıkıyor. Sonra da Letgo'ya bastığımızda kendileriyle konuşabiliyoruz. Şimdi buradan göreceğiz. Mesaj dediğimizde şurada benim yazdıklarım gibi. Buradan yazdığınız zaman, yani buradan yazdığınız zaman daha hızlı cevap alıyorsunuz. Bunu unutmayın. Kesinlikle bu şekilde yapın. Ve ayrıca Letgo'da lütfen başlıkları düzgün bir şekilde yazarsak satışlarımız daha iyi olur. Dijital Evren TV'den şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı, paylaşmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler diliyoruz.